Benim için Gazap Üzümleri gerçekten sarsıcı bir kitap oldu. John Steinbeck'in bu eseriyle ilk tanıştığımda açıkçası bu kadar derine ineceğimi tahmin etmemiştim. bin dokuz yüz otuzların Amerika'sında Büyük Buhran zamanında geçen hikaye, Joad ailesinin gözünden öyle bir anlatılmış ki, okurken hem öfkeleniyorsun hem de çaresizliği iliklerine kadar hissediyorsun. Dürüst olayım, başta kitabın ağır temposu beni biraz sıktı ama sayfalar ilerledikçe o ailenin umudu, korkusu, dayanışması içime işledi. Kitap, kapitalizmin en acımasız yüzünü tokat gibi vuruyor suratına. Tarlalarından edilen, açlıkla boğuşan insanların bir lokma ekmek için nasıl aşağılandığını okumak midemi bulandırdı desem yeridir. Ama aynı zamanda Joad ailesinin birbirine tutunması, özellikle Ma Joad'un o inanılmaz gücü, bana insanlıkta hala bir ışık olduğunu hissettirdi. Tom Joad'un değişimi de ayrı bir mesele. Adam resmen gözümün önünde bambaşka birine dönüştü. O son sahnelerde içimden helal olsun dedim. Steinbeck'in dili çok yalın ama bir o kadar da vurucu. Betimlemeler o kadar gerçek ki, tozlu yolları, aç çocukları, kamplardaki umutsuzluğu resmen yaşıyorsun. Bazen durup ulan bu insanlar bunu nasıl çekti diye düşündüm. Kitabın sonunda ise hem ağlamak istedim hem de bir şeyleri değiştirmek için içimde garip bir ateş yandı. Özellikle o meşhur final sahnesi, Rose of Sharon'ın yaptıkları, ne diyeyim insanlık adına hem utandım hem umutlandım. Dürüstçe söyleyeyim, herkesin okuyabileceği bir kitap değil bu. Sabır istiyor, duygusal olarak da insanı yoruyor. Ama eğer hayatın adaletsizliğini, insanın direncini ve sistemi sorgulamak istiyorsan, Gazap Üzümleri tam bir başyapıt. Ben okuduktan sonra uzun süre etkisinden çıkamadım. Hala da bazı sahneler aklıma geldikçe içim burkuluyor. Eğer bu kitabı okuyacaksan şunu bil. Kolay değil ama kesinlikle değiyor.